Sensin benim aşkım ne olursan ol. Bunun da bazı yerlerini düzelttim. Bir daha okuyorum. İkinciyi okuyorum. Kalbim ise senin için atacak. Kalbim de atmaya devam edecek. İhtiyacım var beni anlayacak. Sensin benim aşkım ne olursan ol. Seni tanımak istedikleri dram. O canım, ömrüm, nefesim, huzurum. Kısaca her şeyim, cennet bakışlım. Sensin benim aşkım ne olursan ol. Gökçeoğlu der, bir bulsam helalimle. Kalbimin sahibisin, yaratanım. Eş benzerin yok, sonsuz kalbimdesin. Sensin benim aşkım, sensin benim aşkım, ne olursan ol. Bu videomun altında tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.